Kanser ve dünyayı kasıp kavuran koronavirüs. Bilim insanları her iki hastalığı da durdurmak için yoğun çaba harcıyor. O isimlerin başında enfeksiyon hastalıkları ve bağışıklık sistemi konusunda dünyada söz sahibi olan ve Jackson Laboratuvarı Enstitüsü'nde baş araştırmacı Profesör Doktor Derya Unutmaz geliyor. Unutmaz son çalışmalarını paylaştı. Hem kanser hem de koronavirüs ilacına çok yakınız dedi.
Son zamanlarda biz kanser tedavisi üzerine çalışıyoruz. Ee, yine bu bağışıklık sistemini, yani içimizdeki orduyu kanser hücrelerini nasıl tanıtabiliriz diye, nasıl eğitebiliriz, nasıl programlarız diye e, bazı çalışmalarımız var.
O hücreler eğitilip donatılıyor. Kanserle mücadelede yeni neferler kazanılıyor.
Bir e, stratejimiz e, bu bağışıklık sisteminin T hücrelerini, işte komuta merkezi diyebiliriz veyahut da e, keskin nişancılarını e, hastalardan çıkarıyoruz. Onları laboratuvar ortamında eğitip donatıyoruz. O şekilde de düşünebilirsiniz. Genetik olarak programlıyoruz ve bu hücreler özellikle kanser hücrelerini tanıyacak hale geliyorlar. Tekrar hastaya bunu e, geri veriyoruz ve e, çok etkili bir e, tedavi yöntemi. Bunları geliştirmeye çalışıyoruz.
Enfeksiyon hastalıkları ve bağışıklık sistemi konusunda dünyada söz sahibi olan ve Jackson Laboratuvarı Enstitüsü'nde baş araştırmacı Profesör Doktor Derya Unutmaz, kanser ve koronavirüsle mücadeledeki ilaç çalışmalarını anlattı. İlaç denemelerinin üç boyutlu organlarda yapıldığını söyledi.
Üç boyutlu basımla e, laboratuvarda organlar üretiyoruz. E, çünkü e, bu çok önemli. Yani örneğin bir ilacı test edeceksiniz. E, bunu bir organ düzeyinde yapmanız lazım. Akciğerde veyahut da kalpte veyahut da vesaire. Tabii insanda yapamıyorsunuz bu deneyleri.
Unutmaz'a göre kanser ilacı için artık çok kısa bir zaman var.
Kanserle alakalı olan bence e, bu e, özellikle ilaç e, seçimi için e, çok yakında bence ilaç şirketleri tarafından da kullanılmaya başlanacak diye düşünüyorum.
Ve merakla beklenen bir başka ilaç koronavirüs ilacı.
Merck firması şu anda faz üç çalışmalarını Mayıs'ta bitirecekti. Herhalde biraz gecikme oldu. Çok hızlı bir şekilde durduruyor virüsü.
Yine de Derya Unutmaz aşının önemine vurgu yapıyor.
BioNTech gibi çok etkili olan aşılar özellikle ikinci dozdan sonra yine tamamen koruyucu. Bizim kendi yaptığımız bazı çalışmalar da var. Yani antikorların etkisi bir beş altı kat düşebiliyor. E, fakat o kadar çok antikor üretiyorsunuz, o kadar çok akıllı füzeniz var ki fark etmiyor. Yine de durdurabiliyorsunuz bunu.